Uysal Sansar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen modu deniyoruz. Merkez baskını ve bu modda e, Volibear'la buzdağın itemini deneyeceğim. Neden buzdağın? Çünkü olabildiğince büyük olmak istiyorum. Dev olmak istiyorum. Dünyanın en büyük yaratığı olmaya çalışacağız bugün. Ve takımımız full tanktan oluşuyor. Rakibe korku salmak için herkes tank çekti. İyi seyirler.
Minyonlar harekete geçti.
Savaş kanı kaynatır. Eski yaralar iyileştiğinde ne kalır geriye? Un ufak olacaklar. Buralar benim fırtınamla gürleyecek. Ursin insan adına konuşur ve yalan cevap verir. Kuleleriniz çürük dişler gibi çatlayacak. Hepimizin kanı yabanda.
Takımından biri katledildi.
Ardından fırtına kopacak. Fırtına kopacak.
otuz saniye içinde curcuna kopacak.
Dikin heykellerinizi, taşlar ağaçların altına sığının. Onları devirdiğim gün geldi. Atalarınız emeklerken ben şehirleri deviriyordum.
dokuz, sekiz, altı, dört, üç, iki, bir.
Fırtına toprağın üstünde dans ediyor.
Ganimet hırsızı Teemo aşamasında tek amacımız rakip kuklayı yok etmek. Fakat yok etmekten ziyade ona hasar vererekten altın da kazanabilirsiniz. Yani olabildiğince hasar verip altın kazanmaya bakın ve ardından ona son vuruşu da yapan takım siz olup savaşı kazanın. Ve ardından kazandığınız için de ödüllere sahip olun.
Benim soyum Warrior'lar. Ler yoktan evvelki topraklar. Un ufak olacaklar. Kopacak.
Burada rakip takım ganimet hırsızı Teemo'yu kesiyor ve son vuruşu yaparak savaşı kazanıyor. Ve bu yüzden koruyucu melek ödülü kazanıyor. Koruyucu melek etkisi ödülü nedir? Şöyle söyleyeyim. Öldüğünüz zaman tekrar doğmanızı sağlayan bir kalkan düşünün etrafınızda. Sizi koruyan.
Fırtına kopacak. Her adımımda rüzgar hız kazanıyor. Ve Restrom büyüyor. Gece zalim ve karanlık olduğunda fırtına kopacak. Kükreyişim dünyayı sessizliğe boğacak. Böyle yazıldı. Un ufak olacaklar. Kan toprağı besler.
Bir rakip katledildi.
Bunu
Kararıyor. Bana karşı gelenlere bir alamet.
Bu son ömrümden çok daha kıymetli. Sıcak kanlının gölgesinde. Kalbin bana ziyafet olacak. Fırtına kopacak.
Zirvenin kralının da görevinde ise haritanın herhangi bir noktasında bir alan ortaya çıkacak.
Fırtına yaklaşıyor.
Daire şeklinde bir alan ortaya çıkacak.
Nerede?
Amacımız o alanın ortasında durup o bölgeyi ele geçirmek. Rakip takım ya da bizim takımımız artık hangisi o bölgeye geçerse o alan tamamen ona ait oluyor ve belli bir süre sonra otomatikman savaşı kazanıyorsun.
Sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış ama koşmayı unutmuş.
Rakip takım burada çok şanslı çünkü alanı direkt onların olduğu yere verdi ve bu yüzden bizden iki, üç, dört, beş adım önde başladılar ve direkt kazandılar. Ya buradan kazandıkları ödül de Blitzcrank'in kolu gibi bir şey.
Ben ilk fırtınadan vardır.
Um, minyonlara kol veriyor.
Dağın sonunu getirdim.
Bizi gördüğü zaman otomatikman minyonlar bizi çekiyor. Bu şekilde oluyor.
Un ufak olacaklar. Buralar evcilleşmiş. Tekrar yabani yapacağım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip
Eski köleleri unutmuşlar.
Rakip
Eski köleler onları unutmadı.
seriye bağladı.
Beni yok etmeye çalışan çok oldu. Beni bir ilah. Restron yutacak. Bir zamanlar tarih dişle, pençeyle yazılır.
Fırtına kopacak. Toprak kana susamış. Un ufak olacaklar.
Ateş çemberi modunda görevinde ise haritaya bakarsanız görürsünüz bir çember var ve yavaş yavaş bu çember gittikçe daralıyor.
Gökler beni çağırıyor.
Çok daraldığı zaman oyuncular içeride kalıyor ve genelde orada beş versus beş savaş yapıyoruz.
Saldır.
Amacımız çemberin içinde ka- hayatta kalan son takım olmak.
Kan. Yıldırım kimseye boyun eğmez. Fırtına benim. Kan. Bu diyarın öğesi. Kükreyişimle dağları ayırırım. Bu son ömrümden çok daha kıymetli.
Burada sonunda ilk görevimizi, ilk savaşımızı kazandık. Kazandığımız için bize Poro Kralı'nı hediye etti. Poro Kralı'nı bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Bu arama haritasında ufak yerde zıplayan beyaz yaratıklar var.
Buz derindeki hiddeti saklıyor.
Bunların ismi Poro. Poro Kralı da bunlardan kat kat büyük olan kralları, efendileri. Takımda şöyle bir katkısı oluyor. Kulelere yüksek damage veriyor ve rakiplere de aynı zamanda yüksek damage verip lane itmemizi sağlıyor. Burada sevdiğim en iyi ödüller, ödüllerden biri bu.
Fırtına toprağın üstünde dans ediyor. Rüzgarda kan tadı var.
Evet, şu an bir item hariç hepsini tamamladık neredeyse. Gönül isterdi ki full item olup daha da büyük olalım. Fakat oyun erkenden bitecek. Çünkü sadece ana kulesi kaldı.
Gök gürültüm dünyanın temellerini sarsacak.
on saniye sonra ufak bir devleşme denemesi yapacağız. Son beş saniye. dört, üç, iki ve şimdi.
Restrom yutacak. Fırtına kopacak. Hmm, toprağın ağzına layık. Hmm, benim yolum kan ve kemikten. Ha!
Katledildi. Rakip aman vermiyor.
İnsanlar küçük kelimeler kullanır.
Rakip yakıyor.
Benim lafım gök gürültüsü.
Of of of.
Kan toprağı besler. Hı. Un ufak olacak. Binlerce yaranın yanı. Bu ne ki? Ha. Hmm. Freljord'u serbest bırakacağım.
Ha! Fırtına yutacak. Un ufak olacaklar. Hmm. Hinwel kutsaldır. Ağaç, toprak, hayvan, kan.
Oldukça kolay bir oyundu. Fakat erken bitti, o yüzden biraz moralim bozuldu.